Derdim var, derdim var, ağlarım derdim var. Gözlerim güler ya, yüreğim kan ağlar. Gözlerim güler ya, yüreğim kan ağlar. Yıllar geçti aşkını silip de atamadım. Yıllar geçti aşkını silip de atamadım. Anlamadım nasıl şey seni unutamadım. Ne kadar istediysem seni unutamadım. Gel de şansını dene, bu aşk yürümez böyle. Gel de şansını dene, bu aşk yürümez böyle. Seni gördüğüm zaman can gelir bedenime. Seni sevdiğim zaman can gelir bedenime. Yıllar geçti aşkını silip de atamadım. Yıllar geçti aşkını silip de atamadım. Anlamadım nasıl şey seni unutamadım. Ne kadar istediysem seni unutamadım. Gel de şansını dene, bu aşk yürümez böyle. Gel de şansını dene, bu aşk yürümez böyle. Seni gördüğüm zaman can gelir bedenime. Seni sevdiğim zaman can gelir bedenime. Yıllar geçti aşkını silip de atamadım. Yıllar geçti aşkını silip de atamadım. Anlamadım nasıl şey seni unutamadım. Ne kadar istediysem seni unutamadım. Sen bizim aşkımıza kafanı yormuyorsun. Sen bizim aşkımıza kafanı yormuyorsun. Boşuna inkar etme, sözünde durmuyorsun. Boşuna inkar etme, sözünde durmuyorsun. Yıllar geçti aşkını silip de atamadım. Yıllar geçti aşkını silip de atamadım. Anlamadım nasıl şey seni unutamadım. Anlamadım nasıl şey seni unutamadım.
Yıllar geçti aşkını silip de atamadım. Anlamadım nasıl şey, kız seni unutamadım. Sen bizim aşkımıza kafanı yormuyorsun. Boşuna inkar etme, sözünde durmuyorsun. Gel de şansını dene, bu aşk yürümez böyle. Seni gördüğüm her gün can gelir bedenime, can gelir bedenime.